Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bir like atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı da unutmayın. Haydi videoya geçelim. Hepinize selam gençler, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Clustertruck'ın kaçıncı bölümü? 3. bölümüyle karşınızdayım. Öncelikle neden Clustertruck bir süre gelmedi? Game Pass'im bitti. Öyle o yani. Bu kadar. Ondan sonra ben bir tane video çekmiştim aslında ama gördüğünüz gibi bölümüne de geçmiştim. Videoda şey olmuş. Ses kayması. Ondan dolayı atmadım. Biraz da param birikti de açmayacağım bunları. Çok kötü özellikler. Ne oldu diye merak etmiştim, o yüzden almıştım. Evet. En son videodan kaldığımız yerden devam edelim abi. Şu an çalışıyor değil mi? Aynen öyle. Ha, bu arada zamanı yavaşlatma özelliğini satın almıştım ben önceki videoda. Tabi siz önceki videoyu izleyemediniz çünkü ses kayması vardı. Buradan öleceğiz büyük olasılıkla. Tamam, güzel kullandık yeteneği. Şöyle bir daha. Bu gitmez, bu gitmez. Bu da gitmez ki. Şöyle tamam. Bu gider mi? Garanti alalım. Garanti. Tamam. Oy. Let's go. 10. bölüm. Ha, ben geçen video nasıl geçememişim o bölümü hala anlamış değilim. O kadar kolay bir bölümdü hem de. O kadar beni indirir ya. Yok. Annekeye denk geldik biraz. Cidden hala anlayamadım. Ben nasıl 3000 saat boyunca geçememişim o bölümü. Kaylar geliyor bu arada. Çabuk olmamız lazım. Evet, şimdi burada mı takılacağım, ciddi mi? Öldüm ki. Kurtuldum lan. Oha, yine kurtuldum lan. Ama hiç şansım yok ki. En yakın tıra bakar mısın? Kurtuldum da yani kurtulmaz olaydım daha iyi olurmuş. İyice kötü yere kaldım. Şöyle hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge. Hadi oğlum. Zıpla oğlum. Hadi oğlum. Öldük oğlum. Okey, bizi öldürmezse. Tamam. Hemen next level'liyorum. İş bölümü. Buradan şöyle atladık mı? Tamam, bırakırım ben kendime. Bir daha bırakayım. <laughs> Salak gibi öldüm. Benim hatam. Benim hatam.
Birazcık sabırsız sabırsız davrandım, o yüzden kaybettim. Next level. Hiç puanların gelmesini bekleyemeyeceğim abi. Hızlı hızlı bitirmek istiyorum bu bölümleri. Tamam. Ölürüm orada. Şuraya geçelim. Aynen bak ölürmüşüm. Çok güzel atlamamız lazım buradan. Şuradan. Hadi hadi hadi. Yetişemedik. Yetiştik. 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 Efsane. Çok güzel. Çok güzel. Hemen hoppa. Abi Clustertruck seviyorum da. Bitecek, çok az kaldı. 10 bölüm, 10 tane haritası var galiba. Bu bölümde o iki tane haritayı bitirirsem. Bu bölümde o iki tane haritayı bitirirsem haritası kalmıyor. Ay haritası kalmıyor ne? Haritaların yarısı bitmiş oluyor. Böylece Cluster Truck'ın yarısını bitirmiş oluyoruz. Yani bitişe yakın bir seri. Üstümüze kamyonlar düşüyor. Hadi bakalım. Tamam, kurtardık. Kurtardık, tamam. Güzel. Yine düşecek üstümüze kamyonlar. Hadi bakalım. Bu sefer kurtarabilecek miyiz? Yine kurtardık. Harikayız. Bundan da kurtulursak. Ah, anla ki anla ki anla ki anla ki. Tamam. Korktum. Kafama tır düştü sandım. Birden geçince. Clustertruck bittikten sonra yeni bir tane seriye başlarız ya. Zaten bu ara bayağı bir seriye başlıyorum ben. Aynen, bayağı bir seriye başlıyorum. Ne var mesela şu an? Game Dev Tycoon'a başladım. The Walking Dead'e başladım. Yeni başladıklarımdan. İyi pizza güzel pizzaya başladım. Internet Cafe Simulator var zaten. Başka ne olabilir? Başka ne başladım? Internet Cafe Simulator var. Abi anla ki. Lan serilerimi unuttum. Walking Dead, Internet Cafe Simulator, Game Dev Tycoon, Clustertruck, Garry's Mod var. Da Garry's Mod yani o kafamıza göre çekiyoruz onu zaten. O bir seri değil. Bir tane daha seriye başlayacağım. Adı hemen hadi spoiler vereyim. Buraya kadar izleyen varsa. Bir bölümlük oyun serisi. Evet. Eskiden internet oyun serisi diye bir serim vardı. Bayağı eskiden izleyenler bilir. İnternetten oynadığım oyunları video olarak çekiyordum. Dum duma dum. Kırmızı mum. Hadi artık. Heh. Çekiyordum. Atıyordum. Onlar bir bölümlük sürüyordu. Yine aynı şekilde bir bölümlük sürecek. Ama velakinus bu sefer internetten değil. Şeyden oynayacağım yani. Direkt bilgisayara yükleyeceğim. O zaman çok fazla yüklemiyordum ya oyun. Aa, ne oluyor, üstümüze tır düştü.
Bu ölecek gibi. Bu gidici gibi. Buradan şunu atlarsak şuradan da şöyle, tamam. Bilgisayara yüklerim. Yükleyeceğim. Böyle bir bölümlük olabilecek seriler olacak bunlar. Yani maksimum bir bölüm sürebilecek seriler işte. Tabi beğenirseniz devamını çekeriz de. Ne bileyim. Bunun üstünden düşersem tamam. Yani bence istemezsiniz. Tabi isterseniz çekilir. O sorun değil. Yeter ki isteyin. Ah be, nasıl öldüm. Onun dışında öyle. Seriler konusu da. Oyun serisi olarak başlayacağım seriler var mı? Var. Hadi onları da söyleyeyim. Dying Light'a başlıyorum. Başlayacağım. Ne oluyor? Abi ben sohbete kaptırdım gittim, bölümü unuttum. İleride duvar kapanıyordu. Hızlı, hızlı olmamız lazım. Dying Light'a başlayacağım. As. Ondan sonra Dying Light 911 Operator. O işte bir bölümlük oyun serisine gelebilecek bir seri. Onun dışında başka ne olabilir? Başka neye başlıyor olabilirim? Düşünüyorum oyunlarımı da. Bannerlord belki. Yani video çekerken kasmazsa Bannerlord'a başlarım. Kasarsa artık Allah kerim, Fatih Terim. Niye ölüp duruyorum? Şuradan şöyle geçelim. Şöyle yaptık. Ama aynı tırın üstünde kalmamamız lazım. Duvar kapanıyor. Bu yanımızdaki duvarlar kapanıyor. Aynı tırın üstüne zıplamamalıyız o yüzden. Yoksa öyle bölüm kolay zaten, geçilir yani. Burada bak, üstte engel olanlara tek zıplama yapıyoruz. Üstte engel yoksa çift zıplamayı basıyoruz. 3-4 tırın arasındaki boşluğa düşebilecek kadar ne yaşamış olabilirim? Ne kadar şanssız olabilirim yani. Aynı tırın üstünde gidiyoruz. Aynı tırın üstünde abi ne? Niye geçemiyorum ben burayı? Bir dakika. Ben bir konsantre olmak istiyorum abi. En kötü editte buraya keserim. Çok fazla sessiz olursam. Hadi ben bir sessizliğe kapanıyorum. Ah, geçtim, tamam. Evet, burayı da böyleydi. Şimdi şöyle. Ah be, geçemedim aradan. Başka konu gelmiyor aklıma. Yeni YouTube. O dur, <laughs> o ilk başta bir yapılsın da ondan sonra duyurulur. Başka ne olabilir? Bayram geçti. Bayramınız mübarek olsun tekrardan, geçmiş bayramınız. Onun dışında başka ne var?
TFF limitleri açık abi, konu kalmadı. Türkiye Futbol Federasyonu takım limitlerini açıkladı. Fenerliler beIN Sports iptal diyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Haksızlık yapıldı mı? Yapılmadı mı? Hak ediyorlar mı? Benim fikrimi soruyorsanız abi bence haksızlık yapılmadı ya. Bak şu an çok ağır diss yiyebilirim. Ama abi son 10 yılda falan Aa! Son 10 yılda başarı yok. 6 senedir şampiyonluk yok. 12 yıldır Şampiyonlar Ligi'ne gidemiyorsun sen. Ondan sonra Beşiktaş olsun, Galatasaray olsun, başka takımlar olsun. Onlara transfer çalımı diye onların ilgilendiği oyunculara 3-4 kat para verip alıyorsun. Geçen yıl %80 limit aşımı yaptın. Bunlara rağmen sana o limiti veriyor. Bence yine güzel. Evet, bir tık düşük kalmış olabilir ama bunları da lütfen göz önüne alın Fenerbahçeli kardeşlerim. Maaşları falan ödüyoruz diyorsunuz da biraz baktığınızda Max Curious'un mesela neden gitti? Neden gitti o adam? Maaşı ödenmediği için. Bilmiyorum. Bana mantıklı gelmiyor bu maaşları ödüyoruz. Maaşları ödüyoruz, neden böyle oluyor? Ve beIN Sports'un bir suçu yok burada. Bu limitler işte son 5 yıldaki başarılarınıza, son 5-6 yıldaki şeylerinize göre belirleniyor. Galatasaray neden bu kadar fazla falan derseniz, son 2 yıldır şampiyon olup Şampiyonlar Ligi'ne gittiğimiz için ve geçen yıl çok büyük bir Avrupa geliri geldi. Oradan buradan ne olsa Galatasaray'ın parası, kasasına para girdi. Beşiktaş diyorsunuz. Adamların 2 kat borcu var. İflas ettiler. Nasıl bizden fazla bütçeleri var? Yine dediğim gibi son 5 yılı değerlendiriyorlar diye biliyorum ben. Yani son 5 yıla baktığında Beşiktaş'ın 2 tane şampiyonluğu var. Üst üste yine 2 yıl. Şampiyonlar Ligi'nden namağlup çıktığı yıl var. Ki Şampiyonlar Ligi'nde bir tane galibiyet parası baya fazla. Ve adamlar namağlup çıktı. 8 maçı da kazandı yani. 8 maç oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. 4 takım varsa rövanşlarda dahil aynı 8 maç. Maç başı 1 milyon verseler 8 milyon ediyor bak. En basitinden. Yine son 5 yıl şey yapıldığı için ondan dolayı Beşiktaş'ın bütçesi sizden fazla çıkmış olabilir. Başakşehir'in neden az? Borcu yok, harcı yok.
Şampiyon oldu. Şampiyon oldu değil. Şu an o şampiyonluğun da meyvesini yiyemedi Başakşehir. Ne yazık ki. Öldüm bu arada, şansım yok. Başakşehir o şampiyonluğun meyvesini yiyemedi. Başakşehir o şampiyonluğun parasını gelecek sene kullanmaya başlayacak. Gelecek sene Başakşehir'in limitini göreceksiniz. Şampiyonlar Ligi'ne gitti ve şampiyon oldu. Bundan dolayı limiti belki iki kat bile artabilir yani. Ondan dolayı bu sene daha artmadı. Diğer düşük takımların niye daha fazla da bizim az derseniz, ona inanın ben de bilmiyorum. Ona bir şey bilmiyorum yani, cidden bilmiyorum. Yanıldığım bir konu varsa yorumlara gelebilirsiniz. Konuşuruz yani, sorun değil. Seviyeli bir şekilde konuşuruz. Niye geçemiyorum ben buraya? Yine öldüm. Yetişemedim. Yani öyle seviyeli bir tartışma yapabiliriz. Konuşabiliriz. Düzgün düzgün. Evet, bu konuyu da geçti. Bu arada kaç dakika oldu bakacağım birazdan. Ama ilk başta şu bölümü geçmem lazım. Heh, tamam. 13 dakika olmuş abi. Bir 7 dakika kurayım da ben. Bir saniye gençler. Şuradan zaman neydi? 5, 6, 7. Tamam. Böyle bir yapabiliriz. Let's go. Onun dışında öyle. Ligden çekilme kararı falan diyorsunuz. Abi yapmayın. Galatasaray Fenerbahçe derbisi olmayan bir lig lig değildir ya. Lütfen. Yani ligin en aksiyonlu maçlarından birisi oluyor. Yani yapmayın. Çekilmeyin. <laughs> Onun dışında başka bir şey yok herhalde ya. Aynen. Şimdi başka bir konu. Ne konuşsak ki? Konum kalmadı. Ah. Oynamamı istediğiniz bir oyun varsa yine söyleyebilirsiniz. Bilgisayarımın kaldırdığı ve kaldırdığı bir oyunsa ve beğenirsem, yani oynarken zevk alacaksam söyleyebilirsiniz. Aa, şansım yoktu. Söyleyebilirsiniz, yüklerim, bakarım. Ona göre videosunu çekeriz. Mesela bir bölümlük oyun serisine güzel oyunlar önerebilirsiniz bence. Ben size güveniyorum. Bir bölüm sürebilecek bir oyun. Helal lan. Bala geçtim vallahi, bala geçtim. Let's go. Next level. Öldüm. Ah, yoruldum ya. Eskisi kadar sarmıyor artık bu Clustertruck niye olduğunu neden bilmiyorum. Aslında belki de bu bölümleri daha yeni geçtiğim için olabilir.
Ne oldu? Neye öldüm ben? Önümde bir şey yoktu ki. Kapan artık. Kapan. Kapan. Abi ben bunların üstünden atlayabilirim. Yani. Hadi adios. Next level. Son level. Evet, harika. Abi kanalın izlenmeleri. Oğlum. Son 3 video dışında Walking Dead. Son 3 videomu hatırlamaya çalışıyorum. İnternet Cafe Simulator. İyi pizza, güzel pizza. Bu 3 bölüm dışında kanal tam gaz büyümeye devam ediyordu. Game Dev Tycoon falan 648, 638 mi? 600, 648 veya 38. İzlendi. Oh oh, güzel güzel. Tutturdum falan. Güzel güzel büyüyorum dedim kendi kendime. Allah nazar falan değdirmesin dedim. Sonra işte o 3 videoyu attım. Sen gitmeyeceksin değil mi oraya? O son 3 videoyu attım. Bir baktım. Bu ne? Kaç izleniyorum? Ah. Bu arada 5. bölüme geçtik. Biraz oynayak. Bir tur atak kapatırız sonra. Diyorum ben. Ne oluyor? Niye bu kadar düştüm acaba? Aa, <laughs> bu ne? Güzel güzel bölüm bu. Hemen bu videodan sonra bunu video çekebilirim. Yapma be. Neden bu kadar düştü ya böyle? Birden. Yani insan üzülüyor birden 648 izlendikten sonra 30-40 izlenince yani. <laughs> Osmanlı böyle çekmedi be kardeş. Altımatır şuradan şöyle. Bu arada bu bölümler zor lan. İlk bölümde bu kadar takıldıysam. Tamam. İlk bölümde geçtik. Videoyu da kapatırız artık. Main menu yapalım. 47.000 puanımız olmuş. Yetenek olarak. Bunu alacağım. Unlock. Evet. Kapat. Öyle. İzlenirim umarım ya. Aa, yoruldum ya. Niye yoruldum ben? İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Yorumlarda dediğim gibi yazabilirsiniz, konuşuruz. Video hakkında yorumlarınızı da yazabilirsiniz. Video oyun önerilerini de yazabilirsiniz. Başka bir şey yok herhalde. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, yayınlar. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.